Arabistan'dan bizi hiç yalnız bırakmayan sevgili Anka kuşumuz yani Tuncay Mersin Bey'e ait güzel bir şiirle yolculuğumuza devam edeceğiz. Sevgili Tuncay Bey bu şiiri hayatına anlam katan çocuklarının annesi sevgili Esra Hanım'a hitaben yazmış bu şiiri. Ve sevgili Esra Hanım, umarım e, Tuncay Bey'den size yazılan bu şiir sizi epeyce mutlu edecektir diye düşünüyorum. Allah'ım e, saadetinizi hiçbir zaman bozmasın. Size ve e, Antakya'daki komşularınıza ve Suudi Arabistan'a Kahramanmaraş'tan kucak dolusu selamlar. Ve diyoruz ki seni görüyorum düşlerimde. Sırf seni yazmak için şair olmak istedim hep. Ve ben yasaklı şiirlerin zorla susturulmuş dizelerinden çıkarıp sevdim seni. Her zaman seninle düşlediğim çok şey oldu şu kısacık hayatımda. Düşlerine girmek, düşlerinde seninle olmak gibi, senin olmak gibi mesela. Senin beni düşündüğünü hissetmek istedim hep. Sana karaladıklarım bana en ait olanıdır canım. O yüzden sana her gün yazıyorum. Hep de yazacağım. Çünkü en güzel yazılarımı ben tüm benliğimle sendeyken yazıyordum. Sana ihtiyacım var. Sana dair her cümlenin sonuna ulu orta öpmelerinle nokta koymana ihtiyacım var. Çünkü sen bensin, ben senim. İyi ki de varsın. Dünlerimin yarım kalmışlığıyla yazıyorum bu satırları. Garip bir hüzün var. Belki de ben en çok bir gün beni kıskanmaktan vazgeçersin diye korkuyorum. İçimde seni hep yüreğimin içinde biliyorum. Ve her gün sana haykırıyorum. Yazıyorum yüreğinin her köşesine seni seviyorum diye. Bazen sadece yazmak istiyorum. Cevap beklediğimden değil. Kendime söz geçiremiyorum. Ah, bir duyabilsen sevdiğimi. Bir duyabilsen. Haykırmak geliyor içimden sevgimi, aşkımı. Ulu orta herkesin önünde. Ben seninle var oldum. Seninle yok olacağım. Yaşam kaynağım, can dostum, hayatımın anlamı. Özlem seninle güzel, sıla seninle güzel.
Sensiz hiçbir şeyin tadı olmuyor. Anla artık. Varlığını, yokluğunda yaşıyorum öylesine. Öylesine dalıp dalıp gidiyorum ki ben bile tanımakta zorlanıyorum kendimi. Şimdi seni sensiz yaşıyorum. Ve galiba seni şimdi anlıyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum, yaşama sebebim. Seni seviyorum.
Düşlerde sevdim seni, söyleyemedim. Düşlerde sevdim seni, söyleyemedim. Sessiz öptüm nefesini, söyleyemedim. Sessiz öptüm nefesini, söyleyemedim. Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Sana ben baharlar, yazlar büyüttüm. Sana ben hummalı gizler büyüttüm, söyleyemedim. Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Sana ben baharlar, yazlar büyüttüm. Sana ben hummalı gizler büyüttüm, söyleyemedim.